Arkadaşlar merhaba. Ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, biliyorsunuz ki Brawl Stars'ta Brawl Pass gitti. Yeni Brawl Pass sezonu geldi arkadaşlar. Ben de geçen seneki Brawl Pass'li fulllemiştim arkadaşlar. O kutuları açacağız. Gelecek hesabındaki iki bin kupalık biz onu da fullledim. Onu da açacağız. Bakın ne kadar karakterler gelecek. Brawl Stars bize neler verecek hep birlikte göreceğiz. Şimdi taşla başlıyorum. Savaş kutularını açacağım arkadaşlar ilk önce. Çünkü savaş kutuları en iyisi. Yani onlar hem oran yükselteceğim küçük küçük savaş kutularından, sonra büyükleri yapacağım arkadaşlar. Siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz. Ben çok severim yani. Hep kullanıyorum. Bunu yeni bir karakter çıkınca veririm. Devam ediyoruz. Altınlarımızı alalım. Bir taş daha. yüz altı taşım var arkadaşlar. Belki bir dahaki Brawl Pass alabilirim. Bu Brawl Pass yani. Taşlar bunda da veriliyor. Baktım. Bunda da bir şey çıkmadı. Aksesuar bile vermedi arkadaşlar şu an bize Brawl Stars. Devam ediyoruz. Yine bir şey çıkmadı. Altın. Yine taş. Aa, küçük savaş kutularından zaten bekliyorum arkadaşlar çıkmasını. Ya büyük kutudan ya da mega kutudan bekliyorum. Bu arada yüz kırk altı taşım oldu. Rozet paketinde aldım. Piper yaşasın. Keşke sonra alsaydım. Belki karakter çıkarsın ikini verirdi. Olsun. Şimdi şu Edgar'ı hemen bir yükseltelim. Tamam. Şimdi devam. Önceki sezon yine. Ve mega kutuyu açmayacağım. Büyük kutu. altmış beş. Çıkmadı be. Bir büyük kutu daha. Yine çıkmadı. Bir büyük kutu daha. otuz dört. Aa, aksesuar çıktı. Olsun, devam devam. yüz bir. Stu'ya güç puanı geldi. Bastım seksen üç çıkmadı. Bir büyük kutu daha. seksen sekiz yine çıkmadı. Çıkmayacak gibi. Arkadaşlar bundan iki ay önceki videoda da yine böyle bir şey yapmıştım. Mega kutudan sekiz yazmıştı. O videoyu da kartları koyacağım. İzlemeyi unutmayın. Bir büyük kutu daha. Hiç çıkmıyor şu an. Ama oranım yükseliyor. kırk birde de çıkmadı ya. Oha. Ya bunda da çıkmadı.
Bunda da çıkmadı. Bir büyük kutu. Yine çıkmadı. Ve yine çıkmadı. Bir büyük kutuda kırk altı çıkmadı. kırk yedi <laughs> çıkmadı. Bir büyük kutuda. Şu an arkadaşlar sinirim <laughs> bozuldu, çıkmıyor. En azından katlayıcı veriyor baya. Şimdi buradaki büyük kutulardan devam. Ah be, karakter çıktı zannettim, aksesuarmış. Yeni karakter de çıkabilir yani, onu da çok istiyorum. yetmiş yediden çıkmaz. Bir büyük kutu daha. Son büyük kutu. Çıkmadı. Hemen bir karakterleri yine yükseltelim. Arkadaşlar. Max'i sekiz seviye yaptım. Tilkin aksesuarını da buradan aldım. Başka yükseltecek bir şey kalmadı. Ha, bir de Bibi. Oo, o da sekiz oldu. Şimdi geldik arkadaşlar asıl olaya. bir mega kutu, iki mega kutu, üç mega kutu, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane var arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. Hadi başlayalım. beş yazdı ya. Şu yükseltmeleri hep yapacağım arkadaşlar. Birazcık video uzayacak. Şimdiden kusura bakmayın. Emzin aksesuarı, yes. bir mega. Yine altı, beş yazdı. Artık vereceğim. Dynamite'a vereyim ya. bir mega. yedi yazdı. Arkadaşlar yedi. Hadi karakter mi geliyor? Af ya, yıldız gücü çıktı. Hadi inşallah verirsin karakter. Bastım. Ya aksesuar çıktı ya. Of ya. Oysa ki o kadar sevinmiştim. Bir mega daha bastım. Altı yazdı. Ne oluyor? Hadi karakter bu sefer vereceksin. Bull, Dynamike, Pam, bastım. Cin, cin, cin. Eti cin. Eti cin. Cin büyülü lambasıyla bölünen mermiler atar, süper saldırı ise düşmanlarını yakalayıp yakına çeken büyülü bir eldir. Yeni karakterimiz.
Devam. Cin'e vereceğim ya. İlk defa. Cin, cin nerede? Cin. Eti cin. Bir mega bastım. beş. Bundan sonra vermez diyorum tabii. Vermez yani. Tahmin edeyim. Bunu da cine vereceğim ya. Yaşasın. Arkadaşlar bir yükseltme yapmaz mıyız bunun üstüne ya? Aksesuar çıkarsa da çıkın. Ne yapayım yani? Bunu da. B'nin aksesuarı. Eticin çıktı. Eticin. Şuradan hemen bir sessiz alayım. Tamam. Eticin çıktı ya. İnanamıyorum. Devam ediyoruz. Altı. Altı çıktı. Altı yazdı. Bastım. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Surge! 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 İşte bu. Parti manyağı eğlence kaynağı Surge. Düşmanlarını isabet ettiğinde dağılan enerji atıyor. Süper özelliği istedikleri üç aşamada yükseltiliyor. Harika vücut parçası. İşte bu. Bir mega daha bastım. yedi yazdı. Oha! Oha diyorum. Devam. Aksesuar. Hadi bir karakter. Colette! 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 Colette çıktı. Üç karakter çıktı. Colette. Arkadaşlar bunun üstüne bekletiyorum. Arkadaşlar sadece efsaneviler kaldı. Surge'de Colette eksikti, Cin eksikti. Bunlar çıktı ama yani Supercell bana hiç efsane vermiyor. Çok mutluyum. Bunu da bu arada yükselttik, hemen aksesuarı çıkmış. Sprout'u yedi yapalım. Aa, paramız yetmiyor bro. Ha, şimdi Mega'dan çıkar belki. Bir tane daha varmış. Byron'u yükseltelim. Bir tane daha. Mortis'i yükseltelim. Stu'yu yükseltelim. Abi şu an çok mutluyum. Bastım. beş. Çıkmaz ki yani. Kesinlikle imkan veriyorum çıkmaz. Çok çıktı, yeter lan. Bunda ne çıkmıştı arkadaşlar bize? Hemen veriyorum. Colette.
Mega bastım. <gasps> altı yazdı. <laughs> altı yazdı. Ah be. Yıldız gücü. Oo, bul. Bunu veriyorum hemen. Kime verelim? Kime verelim? Kime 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 kime? Hmm, Emze vereceğim. Çünkü Emze yükseltiyorum arkadaşlar bu aralar. beş yazdı. Sıkıntı yok. Çok çıkardım zaten. Artık istemezsem de olur. Oranıma bir bakalım. Oran sıfır yüz bir. Hayatta çıkmaz bir de arkadaşlar bana. Yine küçük savaş kutusu. Ee, taşımızı alalım. Ve yüz elli taşla etkinleştirebilir miyim? Ana, etkinleştiremiyorum. Olsun. Devam. Çıkmadı. Ve arkadaşlar aksesuarlar mı diyeyim? Her şey yani, ne bulursanız var arkadaşlar şu an. Ne bulursanız. Colette var, Surge var. En aşağılarda bunları bir yükselteyim hızlıca. Bunu boş ver, yükseltemiyorum onu. Cinni bile hemen yaptık. beş seviye cin yaptık bir anda arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kalan karakterler belliydi arkadaşlar. Ben bu sezon alacağım. Ondan sonra sadece altı karakterim kalacak. Sandy, Amber, Connor, Leon, Crow, Spike. Şu an arkadaşlar heyecandan ne yapacağımı bilemedim. Bu arada burada da kutular varmış. Bastım. beş yazdı. yüz bin altın pardon. Bastım. beş yazdı. Çıkma arkadaşlar artık bu saatten sonra da çıkma ya. Arkadaşlar bu hesabımı şu an yani bu kadar karakter çıktığına deseler bu kadar karakter çıkacak kesinlikle inanmazdım. Çünkü artık hesabım yani zorlanıyor ve <laughs> şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Yükseltmelerimizi de yaptık arkadaşlar. Onları yükseltemiyorum. Buradan e-sporları geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni iki tane karakterimizle üç karakter pardon. Bunlarla bir maç oynayalım. Sonra videomuzun sonuna geliriz zaten.
Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Çok mutluyum. Hadi bakalım. Cin'i ilk defa oynuyorum. Nasılmış? Oo, sevdim bu arada. Kısa bir hesap. Allah. Tamam. Gel bakalım. Kaçma. Bom bom. Bom. Ölüyorum. Ölmemem lazım. Ölüyorum. Öldürmeye geliyor. Kaçıyorum. Wow, böyleymiş. Aha. Ne yapıyor? Çekiyor muyduk? Aynen çektim. Ya canım çok az. Ya. Ölmek istemiyorum Dynamike bu arada. Öldük mü? Ölmedim. Kaçıyorum. Birini aldım. Diğerini de ya yanlışlıkla çekeyim dedim ya. Of, bir kere ulti kullanayım diyecektim. Onu da kullanamadım. Olsun. Şu an çok mutluyum. Neredeyse bir beş kere mi ne altı yazdı mega kutudan. üç kere de yedi yazdı galiba. Öyle hatırlıyorum. Shelly'yi de öldürdük zaten. Sıkıntı yok. Kaçma bence Shelly'cik. Shelly. Kaçma kaçma. Öldürsen zaten. O. Botlar gibi şu an. Öldürdüm. Cin işaretimle atayım on bir yük. Çok sevdim ya. Çok güzel. yetmiş iki. Aha, bir tane daha mı geliyor? Aldım. Büyük kutu. Bastım. Çıkmadı. Arkadaşlar diğer karakterlerle de diğer videoda oynayalım. Bu videoluk bu kadar olsun. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve beni sev, yani videolarımı böyle tarz videoların gelmesi istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi, yani like <laughs> iki kere aynı şey dedim de. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve eğer arkadaşlar bu videoya yüz elli like gelirse öbür hesabımı da fullleyeceğim bu sezonu. Onu da açacağım ve onun sadece altı karakteri var ve iki bin kupa. Efsanevi de çıkabilir. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi de verdikten sonra e, toz koparan arkadaşlar benim kulübüm değil ama gelmek isteyen gelebilir. Gelenler de bu Yağız Fırat Özer kanalından geldik diye yazarlarsa çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.